Onunla hiçbir şekilde konuşmadan bile birisinin sizi özlemesini sağlayabilirsiniz. Hatta yakınında olmanıza gerek olmadan bile yapabilirsiniz bunu. Öyleyse bunu yapın ve olacakları görün. Evet, bu doğru. O kişiyle konuşmanıza gerek olmaksızın size özlem duymasını sağlayabilirsiniz. Bunu o kişiyle aranızda var olan bağlantıyı farklı bir forma dönüştürerek yapabilirsiniz. Ve bu yeni olmakla birlikte çok daha güçlü ve ayrılmaz bir bağlantı haline alır. Ve elde ettiğiniz sonuçların da size hem o kişiyle ilgili duygulanımlarınızda hem de hayata karşı genel duruşunuzda enerji ve neşe kattığını görürsünüz. Buna eminim. Birisinin sizi özlemesi, istemesi, hatta arzu duyması sizin o kişinin şimdiki zamandaki fiziksel farkındalığında olmanıza gereksinim duymaz. Çoğu insan o kişinin ne kadar çevresinde bulunursam, onu ne kadar çok ararsam, ne kadar yazarsam, ne kadar görüşmek için adım atarsam beni o kadar ister, o kadar arzular diye düşünüyor. Ama bu doğru değil. Aslında sonuçlar bu beklentilerin tam tersi şekilleniyor. Siz devamlı yazarak, arayarak, ziyaret ederek, sosyal medya hesabını stalklayarak, D M kutusunu doldurup taşırarak onun mevcut ortamında olmak için uğraştıkça aranızda henüz olmayan o sevgi bağını, ilgi bağını oluşturmanın aksine korkularınızın enerjisini o tarafa aktarıyorsunuz. Kendi hayatınızdaki yokluk enerjisini o kişiye belli ediyorsunuz aslında. Kendi tarafınızda var olan ilgi yoksulluğunu, muhtaçlık halini, aslında öyle olmasa bile o kişiye hayatınızın ne kadar boş olduğunu çağrıştırıp duruyorsunuz. Bu titreşimi hissediyorlar. Enerjiyi alıyorlar. Bilinçli olmak zorunda da değil. İçlerindeki bir his, hep deriz ya, içimden bir his öyle söylüyor. O his onlara sizin için bu kişiden uzak dursan iyi olur telkini veriyor. Yani bunlar sizin lehinize çalışmıyor. Bu durumu dönüştürmek gerekiyor. Belki de bu şekilde davranmanızın birçok sebebi var. Geçmiş ilişkilerden kaynaklanan, hatta çocukluğunuzdan anne babanızla olan iletişim biçiminizden kaynak bulan. Ama o kişiyi hayatınızın baş köşesine koyma, bunu yaparken de kendinizi tamamen ikinci plana atma, ikinci sınıf ruh muamelesi yapma eğiliminde davranıyorsunuz. Değerli ruhunuz, içsel varlığınız kendi evinde ikinci sınıf insan muamelesi görmeye başlıyor. Ve insan beyninin çalışma prensiplerinden birine bağlı olarak da her hareketinizde, her davranışınızda bu bilinçaltı inancınızı doğrulamak için kanıt arıyor. Kararlarınız, ikili, sosyal ve duygusal ilişkileriniz bu inanç doğrultusunda şekillenmeye devam ediyor. Çünkü sizin bildiğiniz, ironik şekilde kendinizi rahat hissettiğiniz alan burası oluyor zaman içinde. Ve hem içinizde bu inançları taşıyorsunuz ama bir yandan da bilinçüstü hayatınızda o kişiye kendinizin ne kadar özel, ne kadar değerli bir insan olduğunuzu göstermeye çalışıyorsunuz. Bu da zaten başlı başına bir tedirginlik ve çelişki enerjisini etrafınıza yaymanıza sebebiyet veriyor.
Sizin tırnak içinde muhtaç bir insan kategorisinde algılanmanıza yol açıyor. Bu kısır döngü içerisinde de en ufak bir olumsuzlukta kendinizi yine terk edilmiş, değersiz bir insan olarak görmeye başlıyorsunuz. Ve siz daha da zorladıkça, o kişiyle olmak için bastırdıkça belki o insan sizinle arasında daha fazla duygusal mesafe koymaya başlıyor. Bu kanalda ve bu tarz videolarda anlattıklarımız tabii ki profesyonel anlamda klinik psikolojik desteğin yerini tutamaz ama bakış açınızı değiştirme ve hayatınızı dönüştürme yolunda adım atmanıza, atacağınız adımlarınızı kolaylaştırmanıza epey bir yardımı dokunur. Burada işin sırrı aynaya bakma cesaretini ve disiplinini göstermekte. Demek istediğim, kendiniz için oluşturduğunuz benlik kavramını gözden geçirip kendinize olan hissiyatınızı düzenlemeniz. Kendiniz için yaşamınız boyunca inşa etmiş olduğunuz içsel değer anlayışınız, hak ettiğiniz muamele, olmak istediğiniz kişi ve yaşamak istediğiniz hayat üzerine düşünmeniz. Kendinizi gerçekten sevilmeye layık görüyor musunuz yoksa görmüyor musunuz? Kendinizi gerçekte çekici mi hissediyorsunuz yoksa aynaya bakmaktan bile kaçınıyor musunuz? Gerçek olanla yüzleşmeye hazır mısınız? Siz gerçekten arzulanan ve istenen bir insan mısınız? Yoksa sosyal yaşamda, insan ilişkilerinde kendi kendinizi mi siliyorsunuz? Bir tekniğin işe yaraması ve kalıcı olması için disiplinle tekrarlamak ama ondan önce sorun olarak gördüğümüz şeyi gerçekten bir sorun olarak kabul etmek gerekiyor. Birazdan paylaşacağım tekniği uygulamadan önce çözüme odaklandığınıza iyice emin olarak içsel titreşiminizi yükseltmiş olmanız son derece önemli. Böylece içsel benliğinize olan bakışınızı da pozitif anlamda yükseltmenizin önünü açmış olacaksınız. Kendinizi hiçbir başka Allah'ın kulunun davranışına bağlı olmaksızın, size bağlı değilmiş gibi görünen hiçbir olumsuz gelişmeye göre değişmeksizin, hatta olumluya göre bile değişmeksizin, değerli bir insan, arzu edilen ve bu arzu edilmeyi hak eden bir varlık olarak görmeniz, kendinizi çekici bir insan olarak tanımlamanız lazım. Benim herkesin hayat koşulu farklıdır ama genele uyacağını düşündüğüm önerim, her sabah uyanıp da normal rutin işlerinizi, kahvaltınızı, yapıyorsanız egzersizinizi tamamlayıp güne hazır olduğunuzda, iş için çıkacaksanız beş dakika erken uyanıp evden çıkmadan hemen önce mesela bir dakika, yalnızca bir dakika kendinize yukarıda aktardığım, anlattığım gözle bakın. Kendi gözlerinizin içine bakın. Kendinizle göz teması kurun. Evden çıkmadan, evdeyseniz de işe başlamadan, güne başlamadan önce bir dakika. Bu bir dakika içinde kendinizi olumlayarak onaylamanız çok mühim. Değerli bir varlık olduğunuzu, herkes gibi Allah'ın yarattığı özel bir insan olduğunuzu, kendinizi sevdiğinizi, insanların da sizi sevdiğini, arzu edilen, beğenilen, çekici bir kişi olduğunuzu düşünce boyutunda oluşturup bir dakika boyunca bu enerjiyi aynada yansıyan aksiniz aracılığıyla büyütüp çoğaltarak yayın.
Bunun işe yaramasında ve etkili olmasında oynadığımız ufak bir bilinçaltı oyunun payı var. Burada kendi kendimizi olumluyoruz belki ama kurduğumuz göz teması kendimizle olsa dahi bilinçaltımız olan biteni bir başkasının da kendimizle birlikte bizi olumladığı ve bizim değerimizi onayladığı biçiminde yorumluyor ve bu biçimde kaydediyor. Biraz garip bir olay evet. Ama buna her sabah sadece bir dakikanızı ayırdığınızda hayatınızın dönüşümüne ve elde ettiğiniz sonuçlara hayretler içinde bakacaksınız. Çünkü sizin kendinize olan saygınız, kişisel etki gücünüz gelişmeye ve güçlenmeye başlayacak. Benlik algınızı pozitif yönde değiştirme ve geliştirme konusunda ayna teknikleri son derece etkili yöntemler. Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Ayna karşısında nasıl göründüğünüzden çok daha önemlisi içsel anlamda o içinizdeki kişiyi nasıl görüyorsunuz? Bu doğrultuda dışarıya ne türden bir titreşim yayıyorsunuz diyorum aslında. Yapmaya çalıştığımız şey belki de yıllardır var olan ve artık normalize olmuş o eski titreşimleri kırmak ve yerine yenisini, güzelini ve hem size hem çevrenize daha faydalı olacak olanı yerleştirmek. Kendinize ve çevrenize şifalandırıcı enerjileri sadece varlığınızla yaydığınız bir moda doğru yürüyüşe başlamak. Evrende var olan o olasılığı, kuantum evrenindeki sonsuz olasılıklar içerisinden hayatımıza çekmek ve bunun kalbinizdeki kişiyle aranızdaki bağı güçlendirmesine izin vermek. Sizdeki bu değişim ve dönüşüm onu da titretecek çünkü o kişi sizde geçmişte var olan düşük titreşimlere adapte olmuştu. Siz sürekli o kişiyi düşünüyor ve kendinizi unutmuş vaziyette gezip duruyordunuz. O kişi de bu enerjiyi alıp duruyordu. Sizi o şekilde hissediyor, bakış açısını o yönde oluşturuyor ve aranızdaki iletişimi o minvalde sürdürüyordu ama artık işler değişti. Ona ulaşan titreşimlerin seviyesi değişti. Çünkü siz yapması basit, püf noktası istikrar olan bir ayna uygulamasına başladınız ve kendinizle ilgili geçmişte göremediğiniz güzelliklerinizi keşfetmeye başladınız. Bu hoş vibe'ı yaymaya başladınız etrafınıza. Benlik konseptinizi dönüştürdünüz. Artık sizden o eski muhtaçlık hissiyatının titreşimlerini almıyor. Sizin ona bir anlamda sağlıksız biçimde bağlandığınızı hissetmiyor. Hatta siz o kişi için yaparsınız da demiyorum. Belki öyle başlarsınız ama zamanla kendinizi o kadar iyi hissedersiniz ki kendiniz için devam etmeye başladığınızı görürsünüz. Bu uygulama sayesinde etrafınızdaki farklı kişilerin de pozitif ilgisini üzerinize çekmeye başlarsınız. Bu yeni durum tabii ki aklınızdaki o kişinin aldığı ve sizinle ilgili yaydığı titreşimleri değiştirecektir. Sizinle aynı evde yaşaması veya sizden on bin kilometre uzakta olması hiç fark etmez. Sizin yaydığınız parıltı güçlü enerjiniz sayesinde evrenin her yerinden hissedilebilir.
Günün devamında o kişi aklınızda her belirdiğinde ona sizin peşinizden gidilmeye değer bir insan olduğunuzu ve ikinizi çok güzel bir geleceğin beklediğini söyleyin. Bu enerjiyi ona gönderin. Arabada yanınızda otursa da yapın bunu, masada veya sehpada karşılıklı otursanız da yapın, ayrı şehirlerde ve hatta ayrı ülkelerde yaşıyor olsanız da yapın. Ona hitaben şunları da söyleyebilirsiniz ek olarak. Beni özlediğini biliyorsun. Beni istediğini biliyorsun. Benimle bir gelecek için can attığını biliyorsun. Benim o kişi olduğumu biliyorsun. Aklınıza her gelişinde, her düşüşünde, her belirişinde bunları söyleyin ve sizin peşinizden gidilmeye değer bir insan olduğunuzu ve ikinizi çok güzel bir geleceğin beklediği enerjisini etrafınıza yaymaya ve ona göndermeye devam edin. Bunu her söyleyişinizde sizin o kişi olduğunuzu gerçekten hissedin. Kendinizi sonuçtan bağımsız bir şekilde tam, bütün ve hayattan tatmin alan bir kişi haline getirin. Onunla birlikte olduğunuz zamanı şimdiki anınıza çekin ve yaşayacağınız duyguyu hissedin. Başarı hissini de tadın o andaki. Kendinizden emin olun. Sizi özlüyor olduğundan emin olun. Bu ilişkiyi istiyor, bu insanı özlüyor olduğundan emin olun. Gönülden inanın. yüz on bir ve on bir on bir sayıları bildiğiniz gibi yeni ve hayırlı başlangıçların sembolü. Bir de şunu yapın. Her yüz on bir ve on bir on bir sayılarına rastladığınızda yeni siz için yepyeni başlangıçların zamanının geldiği inancıyla az önce söylediğim şeyleri tekrar yapın. Enerjinizi tek bir kişiye veya olaya odaklamak istemeniz oldukça doğal. Ama evrenin sizin için daha hayırlı görüp hayatınıza gönderdiği her türden yeni başlangıcı ve onun getireceği güzellikleri de yakalamayı önemseyin. Bu videoyu izlemeniz ve kendiniz için verdiğim teknikleri uygulamaya karar vermeniz dahi yeni bir siz için temiz bir başlangıç demek, unutmayın. Emin olun, siz kendi üzerinizde gelişim istikrarını yakaladıkça çevre ve ülke koşulları ne olursa olsun, işler ne kadar kötüye gidiyormuş gibi görünürse görünsün, hayatınız eski sizin yaşadığı hayattan çok çok daha iyi bir duruma geliyor olacak. Öyle değilmiş gibi görünse bile sizin içinizdeki titreşimlerin yükselişi yakın çevrenizden başlayarak ülkenizdeki, dünyadaki, hatta evrendeki her canlıyı etkileyebilme potansiyelini içinde taşıyor. Bunun bilincinde ve inancında olun. Kişisel ve duygusal ilişkiler konusunda konuşuyor ve bu yönde çarpıcı başlıklar atıyor olsak da aslında geniş perspektiften baktığımızda davamız her daim bütünün iyiliği ve tekamülü oldu. Olmaya devam edecek. Farkındalığımızı ve bilincimizi aynı anda hem kendimiz hem de tüm varlık alemi için geliştirmeye devam edelim ve zekamızı her daim kendimizi arka plana atmamak şartıyla bütünün iyiliğini gözetecek şekilde kullanalım. Kolay değil, olsaydı zaten burası dünya değil cennet olurdu. Ama bunu becerebildiğimiz ölçüde alacağımız mükafat da büyüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoyu beğendiyseniz aşağıdan da beğenmeyi unutmayın. Bu konular ilginizi çektiyse ve henüz değilseniz kanala abone olup tüm videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.